Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerle birlikte parfüm, cilt bakımı, moda ve hayatın diğer tatlı zevkleriyle ilgili her şeyi paylaşıyorum. Bugünse sizlerle birlikte 3 tane parfümden oluşan bir video yapacağız. Nasıl bir video yapacağız? Hemen size söylüyorum. Tom Ford'un 3 tane vişne parfümü hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki Lost Cherry zaten piyasadaydı. Onu bugün yine yorumlayacağız. Aynı zamanda son olarak piyasaya sürdüğü 2 tane vişne parfümünden de bahsedeceğiz. Onların isimlerini şu an size söylemiyorum ama videonun ana kısmına geçtiğimizde onlardan da bahsedeceğiz ayrıntılı olarak. Eğer sizlerin de aklında Tom Ford'un vişne parfümleriyle ilgili soru işaretleri varsa, ben bu vişnelerden bir tanesini almak istiyorum, bir tanesini dişlemek istiyorum ama hangisini seçmeliyim diye merak ediyorsanız bu video tam size göre. Ne yapıyorsunuz? Bir içeceğinizi alabilirsiniz. Ben de getirdim içeceğimi ve de hemen şimdi burada bir yudum alacağım. Motosiklet geçti oradan. Eğer karnınız acıkır gibi olduysa da hiç problem değil. Gidin atıştırmalık bir şeyler alın. Çıkın gelin. Beni yine burada bulun ve de bugünkü sohbetimize başlıyoruz. 3 parfümden oluşan Tom Ford vişneleri karşınızda. Evet, şimdi vişneleri ortalara salmadan önce gelin hemen sizle birlikte bir bakım onarım yapalım. Neredeyiz, ne yapıyoruz, saat kaç, neler oluyor? Hemen sizlere söylüyorum. Bugün 2 Nisan, bugün bir pazar günü ve de saat 2'yi 17 geçiyor. San Francisco'nun Mission mahallesindeyiz ve de bugün sizlere bir şey söylüyorum. Odamın kapısı kapalı. Neden kapalı? <laughs> Hemen söylüyorum. Bugün oda arkadaşım evde. <laughs> Eğer son videolarımı izlemekteyseniz her videonun başlangıcında oda arkadaşımın nerede olduğundan bahsediyorum. Finally. <laughs> Bugün <laughs> evde kendisi ve de ben de hem sesim çok fazla gitmesin diye hem de dışarının, yani evin diğer odalarının sesi benim odama gelmesin, sizleri rahatsız etmesin diye kapıyı kapattım. Kedi de içeride uyuyor. Aynı zamanda başka nelerden bahsedeceğim? <laughs> 2 haftada bir video yükleyebiliyorum galiba bu aralar. En son videomu bu yeni çıkan parfümler hakkında yapmıştım. Good Girl Blush ve de Burberry Her Elixir de Parfum'dan galiba onun üzerinden 1-2 hafta geçti. Biliyorsunuz ki ben yani canım istediği zaman video yapıyorum. Konuşmak istediğim, sizlerle paylaşmak istediğim şeyler olduğu zaman böyle videolarımı yapıyorum. Işıkları açıyorum, kameranın karşısına geçiyorum. Bugün de yine öyle bir video ile karşınızdayım. 3 tane vişne parfümü olacak Tom Ford'dan. İlkiyle başlayacağız. İlki Lost Cherry. Şimdi Lost Cherry'den galiba kanalda daha önce bahsettik. Bahsettik değil mi ya? Tabii ben bunun açılışını çok sevdiğimi söyledim ama yani devamında tonka olduğunu söyledim. Performansının çok yüksek olmadığından bahsetmiştik ama hani bir açılışının güzelliğinin, fantastikliğinin ve de yani bu açılışın güzel, fantastik olayının çabuk dağılışından, onun bizi biraz üzdüğünden falan bahsetmiştik. Şu an yine ben size Tom Ford'un galiba bu travel size'ını da göstermiştim. Mıknatıs kapaklı Lost Cherry'nin travel size'ını elimde tutuyorum, gösteriyorum size. Şimdi ben Tom Ford'dan birçok böyle travel size almıştım ve de bunları yorumladığım bir video yapmıştım. Şimdi size ben açıkçası bir sır vereyim mi? Hemen size söylüyorum. Tom Ford'un şişeleri aslında gayet ucuz, biliyor musunuz? Hafif ve de kapakları, yani biliyor musunuz, kapakları plastik kelebek gibi, o kadar hafif ki. Ama bütün bunlara zıt olarak bu travel size'larını yapılışını çok beğeniyorum. Kesinlikle bir ağırlık var. Mıknatıs kapak ve de yani çantanıza çok güzel girebilir ve de travel size bittiği zaman şöyle içerisinden çıkıyor bildiğiniz gibi. Yenisini alıp buraya koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi de bayağıdır Lost Cherry'yi sıktım. Şimdi Lost Cherry ile ilgili neler söyleyeceğim başka? Şimdi ismiyle ilgili konuşalım. İsmi biliyorsunuz ki Tom Ford'un böyle bu seksi isimlerinden Bitter Peach gibi, Lost Cherry gibi, Fucking Fabulous gibi. Başka neler? Var oğlu var. Şimdi Lost Cherry genellikle bu Pop Your Cherry İngilizce teriminden, yani bekaretini kaybetmek terimi üzerinden yola çıkılarak kurulmuş, build edilmiş bir isim. Lost Cherry, yani kaybedilen bir, yani patlatılan değil de kaybedilen bir vişne olarak nitelendirmiş. Şimdi aslında ismi güzel yani Lost Cherry bir cherry parfümü. Aynı zamanda tabii ki de bunu bir duyduğunuz zaman eğer İngilizce'de bu deyimle de bu deyişle ilgili de bir bilginiz varsa Lost Cherry falan diyorsunuz. Şimdi parfüm nasıl kokuyor? Tekrardan size şöyle bahsedeceğim. Şöyle elimin üzerine sıkacağım bunu. Ben bunun açılışını çok beğeniyorum. Bunu daha önce söyledim mi? Bilmiyorum, söylemediysem şimdi söyleyeyim. Ya bunun açılışı fantastik değil mi ya? Bunun açılışındaki bu vişnenin güzelliği bence artık herhalde şunu şöyle söyleyebilirim ki son zamanlarda kokladığım vişne parfümlerinin hiçbirisinde yok. Ve de bunun bir hayli önce zamandan, yani vişne parfümlerinin öncülüğünü çeken parfümlerden birinin olduğunu düşünürsek bence bu gayet güzel o vişne konusunda. Ama bu açılış gelin görün ki benim tenimde çok çabuk dağılıyor. Yani bence bu açılış nerede olursa olsun çok çabuk dağılıyor ve de bu parfüm neyi kuruyor derseniz bu parfüm bana hafiften böyle tonkalı, hafiften pudralı, böyle hafif sıcak, hafifçe de tatlı bir ten kokusuna kuruyor. Çirkin mi kokuyor? Hayır. Egemen'in hayatına Lost Cherry full bottle olarak girer mi? Hayatta girmez. Şimdi size açıkça bir şey söylemek istiyorum. Aynı vanilyada olduğu gibi benim böyle bir sabah kalkıp ay Allah'ım bugün vişne kokmalıyım gibi bir hırsım yok.
Vanilyada da yok. Hatta galiba vişne için olan bu hırsım vanilyadan daha az. Bakmayın böyle burada vişneleri dişleyen kadınlar falan var. Bunlar böyle vişneler falan. Ama onlar biliyorsunuz ki aynı zamanda bu Pop Your Cherry'e de biraz refer eden, referans veren bir dizayn benim açımdan. Ama koku olarak yani ben hiçbir zaman bir vişne parfümü şişem olmadı. <laughs> Bir travel size'ım var, Lost Cherry. O da herhalde vişne parfümlerinin gelmiş geçmiş hani standardı, referansı olarak diyerekten şöyle aldım. Bu unisex bir parfüm. Şimdi bu unisex konusuna şu açıdan girmek istiyorum. Bundan sonra konuşacağım iki tane parfümde bu unisex'i şöyle giderken yolları ikiye ayıracağız. Bir tanesini hafiften böyle bir maskülen tarafa alacağız. Önümüzdeki parfümlerin bir tanesinde. Diğerinde ise hafiften şöyle bir feminen dünyaya göz kırpacağız. <laughs> Ama tabii orada oturmuş diyorsanız ki ay Allah Allah vişnenin de mi cinsiyeti oldu diye, hayır anacığım, vişnenin cinsiyeti falan yok. <laughs> İstediğin vişneyi dişleyebilirsin. <laughs> Kütür kütür dişle. Ama işte böyle bir üç tane vişne yaptığı zaman da hafif böyle bir skalasını genişletmiş Tom Ford. Şimdi bunu aklınızda tutun, tamam mı? Ben şimdi bundan sonraki parfümlere geçeceğim. Bunun adı Lost Cherry'ydi. Ekrana yazmışımdır. Resimlerini koymayacağım. Neden koymayacağım biliyor musunuz? Ayol tembelim. Ve de bu arada laptopum çok da yavaşlar oldu. Resimleri koyup iMovie'de edit ettiğim zaman ay laptop kafayı yiyor. Böyle bağırmaya çağırmaya falan başlıyor bana. Dedim ki tamam, ben sadece buraya isimlerini yazayım. Aynı zamanda isimleri de aşağıdaki kutucukta bulabilirsiniz. Şimdi iki tane parfüme geçeceğim. Çünkü bunlardan ilki bu maskülen dünyaya göz kırpan. Onun adı ise Cherry Smoke. Şimdi Cherry Smoke'u elime alıyorum. <laughs> Bu diğeri. <laughs> Bir saniye. <laughs> Çok da büyük dekantlarım var gördüğünüz gibi. Ama denedim. Vallahi çok çalıştım dersimi. Neden bahsettiğimi biliyorum. Sanmayın ki saçmalayacağım burada. Tamam. Cherry Smoke. Şimdi Cherry Smoke'un ben bu Fragrantica'dan bir sayfasını da açayım. Gelin. Cherry Smoke. Tom Ford. Bu arada Tom Ford designer biliyorsunuz değil mi? Tom Ford Gucci'de çalıştı çok çok uzun zaman. Hatta House of Gucci filmini izlerseniz filmin sonlarına doğru Tom Ford da Texas'tan filme geliyor. O konuda hani bu Tom Ford bir nişti falan, hani o açıdan yaklaşmıyoruz bu Tom Ford markasına. Fragrantica'ya giriyorum. Tom Ford Cherry için Woody, Cherry, Leather, Smoky, Fruity demiş. Şimdi ben ise ne diyeceğim bu parfümle ilgili size? Bu parfümle ilgili ben Fruity diyeceğim. Normal olarak tabii ki de. Şurada elimin üzerine bırakacağım bunu.
Ve kesinlikle smoky diyeceğim, biliyor musunuz? Ve bu smoky'likte başka ne var diye sorarsanız hafif de böyle bir boozy'lik, hafif böyle bir tütsülü bir smoky, yanık bir havayla birlikte güzel. Bu Lost Cherry'nin açılışındaki olan bu natürel güzel cherry ile birleştirmiş. Belki birazcık böyle daha maskülen dünyaya göz kırpar gibi olmuş. Bu parfüm hani birazcık kuruduğunda neyi hissediyorum derseniz ben birazcık böyle bir safran tatlılığı da alıyorum. Sanki böyle bir safrandan gelen hafif bir tatlılık da geliyor gibi oluyor bana burnuma. Neler demiş notasında? Sour cherry, safran. Ay, safran açılışında varmış, bir saniye. <laughs> Ben ortasında <laughs> alıyorum ama açılışında da safran olduğunu söylüyor. Ama bildiğiniz gibi yani burun bu. <laughs> Smoke kesinlikle var. Chinese Osmanthus ve Apricot. Olive Leather. Ben bunları pek koklayamıyorum. Ben bunları size söyleyeyim mi? Bence ben kayısıyı, osmanthus'u, olive'i, bunu, safranı hepsini bir pencere içerisinde böyle bir şey içerisinde toplayıp safran kokuyor diyorum size. Bunu sour cherry ile birleştiriyorum. Altında da kesinlikle ve kesinlikle bir smoky'lik, bir boozy'lik seziyorum. Bu boozy'lik herhalde odunsuluktan da geliyor gibi oluyor. Parfüm güzel. Parfüm güzel harmanlanmış. Parfüm böyle bir maskülen. Şu parfümü ben alır, üzerime sıkar mıyım? Hayatta sıkmam. Bu parfüm bana hiçbir şey ifade etmiyor açıkçası size söyleyebilirim. İsmi çok güzel. İsmi açıkçası şişenin içerisindeki sıvıyı da yansıtan bir parfüm. Cherry Smoke. Böyle dumanlı dumanlı vişneler. Şöyle diyeyim size, tamam mı? Lost Cherry'yi beğeniyorsunuz. Tamam. Orada oturuyorsunuz. Erkeksiniz. Artık neyseniz. Yani ama bunu da sıkarsam çok mu feminen olurum diye düşünüyorsunuz. Yanlış düşünüyorsun. Olmazsın. Ama hadi öyle düşündün. Ay ama yani ben de Tom Ford'dan bir tane vişne almalıyım diyorsan al, seni dinlemiş Tom Ford, Estee Lauder çıkartmış bunu. Hani şunu gidip buna bu Tom Ford'un istediği parayı ver mi? Verme bence. Ben bu açıkçası bu üç arasından şu an açıkçası size bir şey söyleyeyim mi? Bunu hemen size söyleyeyim. Bu üç cherry parfüm arasından benim en az favorim bu. Ama bu demek olmuyor ki kötü kokmuyor. Hani dediğim gibi daha maskülen Tom Ford Cherry'si istiyorum. Lost Cherry'yi zaten beğenmiştim. Ya da ben Lost Cherry'yi kullanıyorum. Erkek arkadaşıma da Cherry Smoke'u hediye alayım gibisinden düşüncelerin yansıma bulduğu bir parfüm olarak nitelendirebilir. Şimdi ama bir başka cherry'den konuşacağım dedim ya, bu feminen dünyaya doğru hop diye götüreceğim size. Onun adı ise Electric Cherry. Tamam mı? Elektrikli vişne. Şimdi bunu bırakıyorum buraya. Elektrikli vişneyi de ben bunu sevdim. <laughs> Şimdi <laughs> Burada olay çıkacak biliyorum, bu parfümü millet yerden yere vurdu. Yani o kadar nefret edildi ki şimdi Egemen çıkmış bunu neden sevdiğini söylüyor derseniz ben bunu sizle notalarından falan bahsetmeyeceğim, tamam mı? Fragrantica'yı falan açmayacağım. Bana sorarsanız bu Lost Cherry, Cherry Smoke ve de bu Electric Cherry arasında Cherry vişne notasını en az hissettiğiniz hangisi derseniz bence bu Electric Cherry. Bu Electric Cherry ne kokuyor derseniz çok rahat size söylüyorum. Kerastase şampuan, tamam mı? Böyle pahalı bir berbere gittiniz, kuaföre gittiniz. O Kerastase şampuanları hatırlarsınız ya. Onlarla falan yıkandığınızı düşünün. Bir de eskiden, bilmiyorum hatırlar mısınız? Şuraya resmini koymaya da çalışırım. <laughs> Bir laptop izin verirse. L'Oreal'in Elseve bir saç spreyi vardı, tamam mı? O ikisini düşünün. L'Oreal Kerastase, o L'Oreal'in saç spreyini falan düşünün. Belki buna birazcık da böyle Bath and Body Works'ün böyle hafif böyle bir meyveli duş jellerinden gibi bir düşünün. Şampuan, hair spray ve de böyle duş jelini karıştırıp şöyle hop diye bir şişeye koyun. Bence bu o. Electric Cherry'nin zaten bu kadar bence eleştiri almasının nedeni herkes bir what the fuck dedi. Biliyor musun? Hani bu kadar paraya bir cherry parfüm yapıp resmen bize hairspray gibi kokuyorsun, şampuan gibi kokuyorsun, duş jeli gibi kokuyorsun. Ben ne anladım bundan? Designerlardan hariç. Evet aynen bunlar doğru ama bence bu çok güzel bir hairspray kokuyor. Ay kusura bakmayın ama şunu bana birisi hediye etse ben fısır fısır sıkarım. Kesinlikle böyle zing enerjik bir açılışı olan bir koku ve de bu enerjikliğini her zaman koruyan bir koku. Dediğim gibi ben bundan böyle çok çarpıcı bir Cherry Smoke ya da bir Lost Cherry'de olduğu gibi açılışlı bir cherry almıyorum. Ama evet açılıştaki belki bir burukluk var ama bunun devamında gelen böyle bu yani feminen şampuandı, kaliteli şampuan, duş jeli, saç spreyi karışımını çok beğendim. Güzel kokuyor. Ha, bütün bunlardan dolayıydı bu, yani bu bahsettiğim kokuların basitliğinden dolayıdır ki zaten bu parfüm birçok kişi tarafından çok eleştirildi. Herkes böyle bir ay yok artık daha neler buralara mı geldik Estee Lauder'le bu kadar bir para tuzağı mı yarattılar dedik. Evet bu bir para tuzağı ama şunu da ben size söyleyeyim ki bu bence yani en güzel hairspray kokusu, en güzel şampuan kokusu. Bütün bunlar söyle size geliyorsa şunu bir deneyin. Çirkin kokmuyor aslında. Yani asla ve asla çirkin kokmuyor. Enerjik, hafif temiz şampuanımsı hairspray fıs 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 sıkıp gezilmelik bir parfüm. Hani evet bu kadar paraya böyle bir kokuya verilir mi derseniz yani açıkçası bana hediye ederseniz, <laughs> hediye ederseniz kullanırım. Ben alır mıyım? Ben zaten biliyorsunuz ki satın almamayı tercih ediyorum bu yıl. Hayatta almam. Ama deneyin. Hani bana sorarsanız ki Egemen Cherry Smoke'un dekantını alayım yoksa Electric Cherry'nin mi dekantını alayım derseniz vallahi maskülen bir şey istiyorsan Cherry Smoke al. Ama yani Egemen'in zevkinde takılıyorsan, ay ben Egemen'in sevdiği şeyleri beğenirim. Yani hairspray dedi, şampuan dedi, duş jeli dedi falan, böyle enerjik dedi, bir şeyler istiyorum diyorsanız da bence Electric Cherry kesinlikle ikisi arasında tercihim olur. Ama soracak olursanız ki, yani bir tanesinden bahset, yine çok konuştun 15 dakikadır, hangisiyle başlayayım ben Tom Ford'un vişneli seyahatime derseniz bence cevabı Lost Cherry'de bulacaksınız. Lost Cherry ile ilgili size şöyle de bir trick vereyim. Eğer üzerinizde fazla kalmıyorsa saçınıza yedirebildiğiniz gibi, evet yani saçınıza zarar vereceğini düşünüyorsanız verecektir. Ama biliyorsunuz ki ben hairspray'e de inanmıyorum. <laughs> Hair mist'e inanmıyorum. Hairspray <laughs> inanıyorum. O saçımızı bir yerde tutuyor. Hair mist'le uğraşmıyorum bildiğiniz gibi. Bunu Lost Cherry'yi kıyafetlerinize sıkabilirsiniz. Onun dışında sanki benim burnuma bu Cherry Smoke'un ve Electric Cherry'nin performansları daha iyi gibi geldi açıkçası. Kalıcılıkları da 4-6 saat oldu. Hani yani hiçbirisi için belki kalıcılık bir deal breaker. Aman aman Allah'ım bundan bu kalıcılıkla bu alınamaz diyebileceğimiz bir durum yok kokuları düşündüğümüzde, eğer kokuyu beğeniyorsanız. Ama sanki bu yeni çıkan iki parfümün performansı bu Lost Cherry'den daha iyi gibi geldi benim burnuma. Evet, 17 dakikada bu 3 tane cherry parfümünü anlattım. Şimdi gelin şöyle bir yudum alıyorum. Ve de sizlere soruyorum ama sizlere sorarken de şunu hemen söylüyorum ki artık yorumlara cevap veremiyorum. Yorumları okuyorum çünkü yukarıdan notification geliyor, görüyorum ama iş yerinde oluyorum ya da bir şey yapıyor oluyorum. Çünkü biliyorsunuz artık eski hayatım olmadığı için hepsine bir like atamıyorum, cevap veremiyorum. Şimdi size sorduğumda da ben senin soruna cevap vereyim, aşağıda yorum yazayım ama sen hiç böyle cevap vermiyorsun derseniz de haklısınız. Eğer böyle bir <laughs> beklentiniz varsa da yazmayın. <laughs> Yazmayın, ne diyeyim bilmiyorum ama yine aşağı yazabilirsiniz çünkü yorumları birçok kişi okuyor. Biliyor musunuz benim yorumlarım screen edilmediği için önemli bir şey söyleyeceğim size. Benim kanalımda yorum yazdığınız an çat diye YouTube'a düşüyor. Çünkü ben hiçbir şekilde hiçbir yorumu öncesinde okumuyorum. Ya da ben YouTube'da videoları yüklerken böyle bu riskli olan yorumları sakla falan gibi şeyleri de seçmiyorum. Ne yazarsanız çat diye oraya düşüyor. Onun için de benim yorumlarım aşağılarda bayağı okunuyor. Siz de vişne ile ilgili düşüncelerinizi aşağıda yazabilirsiniz. Yeter ben vişneden çok sıkıldım derseniz de yani ne istiyorsanız onu yazın. Eğer koli arıyorsanız da aktifim pasifim şu şehirde <laughs> yaşıyorum. Varsa ilgilenen onu yazın. Bakalım kimler ne okuyor. <laughs> Yorumlarda buluşalım. Yorumlarda ortalığı karıştıralım diyorum. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bakalım ne olacak videolar. Hay, hala ben memo videosu yapacağım. Memo pari videosu yapacağım. Yapacağım.
Ama aynı <laughs> zamanda biliyorsunuz ki taşınacağım. Nasıl olacak bilmiyorum. Artık 2023'teki seyahatimiz, serüvenimiz devam edecek. Benimle birlikte vakit geçirdiğiniz için tabii ki de en önemlisi çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.